Transfer Merkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. AlagözHolding Iğdır Futbol Kulübü Teknik Direktörü Bayram Toysal'la beraberiz. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Ee, nasılsınız? Kampı nasıl geçiriyorsunuz?
Vallahi iyiyiz, Allah şükürler olsun. Kampımız gayet iyi geçiyor. Ee, son birkaç gündür Antalya'da biraz yağış var. Antrenmanları etkiledi. Ee, ama gayet iyi, her şey keyifli.
Peki hocam, e, transferlere, e, Iğdır Futbol Kulübü'nün şu anki imajına, onların hepsine geleceğiz. Ama sezonun ilk yarısına bir girmek istiyorum. Sezonun ilk yarısında e, sezona bir anda birçok transferle giren, sonrasında birkaçıyla yollarını ayıran, e, Mesut Hoca ile başlayıp e, Mesut Hoca'dan sonra siz, göreve siz geldiniz. Ve e, istediğiniz konumda bitiremediniz. Yani herkes Iğdır Futbol Kulübü'nün açık ara farkla gitmesini bekliyordu. Hocam bu süreci bir özetler misiniz? Niye insanlar, e, yani niye bu takım gitmedi açık ara farkla? Bunu bir özetler misiniz?
Ee, sezon başı yapılanmasında biraz e, açıkçası çok acele davranılmış. Geçen sene işte Bal Ligi'nden bir üst lige çıkılmış. E, eldeki mevcut oyuncular profesyonelden dönüş yaptığı için tekrar şampiyon olan kadronun içindeki hiçbir oyuncuyu tutamadan şampiyon olmuş bir kadrodan hepsi gitmiş. Dolayısıyla sezon başı yapılanmasında e, aşağı yukarı kırk tane yakın oyuncu transferi yapılmış. E, süreç buraya kadar gelmiş. E, tabii bunun detaylarına indiğimiz zaman göreve geldikten sonraki süreçte e, aslında dışarıdaki algı bizim için de aynı, aynı şekilde geçerliydi. Ee, Iğdırspor'un hedefi, Iğdırspor'un vizyonu, Iğdırspor'un beklentisi, yaptığı transfer politikası vesaire, bunların hepsine e, incelediğimiz zaman önemli oyuncuların transferi e, herkesin iştahını kabarttı. Tüm spor kamuoyunun beklentisi arttı doğal olarak. E, tabii bunlar gerekçeli nedenler ama diğer türlü işin işlerin çok çok istenilen seviyede gitmemesinin farklı nedenleri var. E, bunları sıralayacak olursak Iğdırspor e, henüz daha bir yapılanmanın içine girmeden hedef takımı olduğu için bu tarz sıkıntıları sezon başından beri yaşıyor açıkçası. Ee, biz iç, iç saha maçlarını ligin yedinci maçından sonra iç sahada oynamaya başladık. Stadyumumuz yeni yapılmıştı. Henüz tribünleri yokturdu. Şu anda henüz daha tribün bitmedi. Bitme aşamasında. Zaten e, antrenmanlarımızı sürekli şehir dışında yaptık. Bir e, Ankara'da, bir Kocaeli'nde e, sürekli keşmekeş. Bir de e, kupada ve ligde e, hem hafta içi hem de kupa mesaisi olduğu için e, çok ekstra e, futbola biraz zaman ayırdık. Çok fazla maç oynadık. Dolayısıyla sezon başı yapılan e, Antrenman metodlarıyla alakalı ki bunu bir teknik adam olarak aslında söylemek bana yakışmaz ama içeriden aldığımız bilgiler dahilinde sezon başının da bu anlamda çok verimli geçmediği, işte yaş olarak biraz seviyenin yüksek olduğu ve bu seviyenin yüksek şiddetli antrenmanda sıkıntılar yaşadığıyla alakalı sürekli geri bildirimler aldık. E, bakıldığı zaman göreve geldikten sonraki süreçte on bir maçlık periyotta e, aşağı yukarı takımın on beş on altı tane oyuncusu sakattı. E, yüksek şiddetli oyuna hiç hazır bir takım değildi açıkçası. E, beklenti içinde olduğumuz önemli isimlerin de ilk yarıda bize çok fazla katkısı maalesef olmadı. E, doğal olarak kadro derinliği, kadro kalitesi, bunların dışında olan oyuncuların e, bu seviyedeki bizi hedefe götürecek kapasitelerinin olmaması e, açıkçası bizi ilk yarıda bu anlamda sekteye uğrattı. E, bakıldığı zaman daha iyi puan alabilir miydik? Fırsatlar da elimize geçti. Alabilirdik. E, birçok mesela son oynadığımız içerideki son iç saha üç tane maçta e, bir mağlubiyet, iki beraberlik aldık. Yani hiçbir şeye değin, değinmeyeceğiz. Buna değinecek olursak biz içerideki son üç maçımızı eğer kazanmış olsaydık şu anda liderdik.
Değil mi?
Ama dediğim gibi bu nedenleri, bu unsurları saydığımızda henüz bir tesislerimiz yoktu. E, otelde konaklıyorduk. Oyuncularım e, işte Ankara'da antrenman yapıp Iğdır'a sadece maça gidiyorduk.
Ya da Kocaeli'nde yapıp.
Kocaeli'de yapıp direkt e, Iğdır'a maçlara gidiyorduk. Yani bu süreç inanın bir haftada dört tane şehre gittiğimizi hatırlıyorum. İstanbul'dayken Iğdır'a gittik. Iğdır'dan Kayseri'ye geldik. Kayseri'den İzmir'e gidip İzmir'den de Kuşadası'na geçtik. Bu bir hafta içinde üç tane maç oynadık ve Kuşadası maçından sonra direkt Kocaeli'ne geçtik. Yani beş tane şehrin bir haftada değiştirilmesinin bize e, yaşattığı bu sıkıntıları az çok siz de bilirsiniz.
Tabii sezon başında fiziksel yüklemelerin çok fazla olması, e, yayına aldığımızda sakatlıkların da çok fazla olması, kadro kurmakta da zorlanan ilk yarı için.
Maalesef bir de hele e, son haftalara girilirken işte bir Hacettepe, işte Kızılcabölük maçları, ya bu kadar kırk kişinin olduğu bir kadronun on üçe on dörde düşmesi açıkçası bizim elimizi kolumuzu bağladı. E, ne yaptığımız hocalıktan bir şey anladık, ne takımın verdiği performanstan bir şey anladık. Burada e, eleştirinin dışında, bu bir eleştiri değil, buradaki gidişatı daha net bir şekilde ifade edebilmem için e, bunları söylemek zorundayım. E, yani durum onun net bir şekilde özeti, bizim şu anda bulunduğumuz konumun özeti bu şekilde.
Hocam, Şimdi rakiplerinize geçmeden önce transfer politikanıza gelmek istiyorum. Yine isimli oyunculara gittiniz. Hani bu ligin üzerinde oyuncu grubunu olduğunu söyleyebilirim. Ee, sezon başı yaşanılan e, sıkıntı yine ikinci yarıda yaşanma ihtimali var mı?
Ee, tabii şöyle iki, dön- iki yönlü bakmak zorundayız. Sezon başı kurulan takım tecrübeli, kendi kulüplerinde oynamış oyuncular ama daha çok <coughs> üst ligde oynamış, alt ligin dinamiklerini çok fazla bilmeyen ve e, dinamik bir oyun yapısına çok fazla uygun olmayan oyuncu grubuydu. E, bizim ikinci yarıdaki transfer politikamızda kesinlikle ilk yarıya nazaran ikinci yarıya baktığımızda gelen oyuncuların birçoğu e, geçmişinde bu liglerde oynayıp başarılı olmuş. Artı şu ana kadarki geldiği kulüplerde yine net bir şekilde başarı sağlamış. E, bu ligin dinamik oyun yapısını e, oynayabilecek ve uygulayabilecek kapasitede oyuncular. E, hepsi buraya net bir şekilde antrenman yaparak geldi. Hazır bir şekilde geldi. E, buradaki handikapımız şu olacak. E, ama bunu da çok kısa bir sürede inşallah e, bu handikapı ortadan kaldırmayı düşünüyoruz. İlk yarıdaki kadrodan e, şu anda aramızda olmayan tam on altı tane oyuncu var. Yani eğer bu yapı çok düzgünse, e, hani spor kamuoyunun dediğimiz gibi konuştukları unsurlar eğer dışarıdan algı böyleyse o zaman buradaki yapı çok yanlış. Yani hedefe giden veya şampiyonluğu düşünen bir yapının e, ilk yarıda kadrosundan on altı kişinin devre arasında gitmesi e, çok sağlıklı bir yapının olmadığını e, açıkçası ortaya koyuyor. Biz de o yüzden dediğim gibi ikinci yarı şu ana kadar aramıza katılan birçok yeni isim var. E, dün ilk defa bir arada oynayıp hazırlık maçı oynadık. Hepsini görelim diye bütün oyuncularımıza şans verdik. E, çok doğaldır, çok normaldir alınan sonuçların dışında. Biz burada aldığımız oyuncuların bize ne katacağı, neler verebileceği e, bir fikir aşamasında çok önem arz ettiğini biliyoruz. Sonuçta ikinci yarı bizim açımızdan çok yoğun ve e, zor geçecek ki her takımlar bu zorluğu yaşayacak. Kadro derinliğini biraz yukarıda tutmak zorundayız. E, her oyuncuya ihtiyacımız var. Yapılan transferler e, tartışmasız önemli isimler. Bunların hepsiyle beraber e, güzel bir kamp dönemi geçireceğiz. Bir üç dört günlük zamanımız kaldı Antalya'da. İnşallah ondan sonraki süreçte ikinci yarıya iyi bir şekilde başlayıp hedefe gitmek istiyoruz.
Lider alıp lider bıraktığınız bir Hatayspor vardı hocam. Şampiyon olan Hatayspor.
Evet.
Ee, oradaki kadroyu göz önüne alacak olursak üstüne koya koya giden bir kadro vardı. Yani çok fazla transferin olmadığı, şampiyonluk için söylüyorum tabii Süper Lig'de o isimler olmadı ama sonuçta o şampiyonluğa doğru giden, bu ligin dinamiklerini bilen o ligin o oyuncu grubuyla bir şampiyonluk yaşandı. Ee, siz çok haklısınız hocam. Yani bu konuda e, Çok fazla isimli oyuncunun olması da sıkıntı. E, bu oyuncu gruplarının da oyun metotlarında yani çok affedersiniz hocam, yani şimdi oyuncunun tafrası e, çok farklı oluyor. Oynadı, oynamadı. Bakalım bu süreçte neler olacak ya da sezonun ilk yarısında neler yaşandı.
Ya şöyle söyleyeyim, mesela şöyle düşünün, bir inşaat yapıyorsunuz. İnşaatın zeminini düzgün yapamazsanız en ufak sarsıntıda o inşaat çöker.
Evet.
Şimdi buradaki yapı sezon başında kimseye keyif veren, ne içerideki oyuncuya, ne teknik ekibe, ne taraftara, ne başkana, ne yönetime, bu takıma gönül veren hiç kimseye, spor kamuoyuna bir keyif veren bir e, kadro yapılanması yoktu. Doğal olarak bizim için biraz tecrübelerimiz, biraz oyuncunun devre arasında bize inanması, buradaki hedef, buradaki vizyon, başkanımızın samimiyeti bu böyle bir takım oluşturmamıza vesile oldu. Biz eğer bu zemini düzgün oyuncularla kurduğumuza, karakterli oyuncularla kurduğumuza inanıyoruz. Dinamik yapıya uygun, bizi hedefe götürmesi e, bizim açımızdan doğru transferlerin yapıldığıyla alakalı bir kanı içindeyiz.
Hem genç oyunculara yönelildi hem tecrübeli oyuncular.
Genç ve tecrübeli, bunların karmasıyla beraber tabii ki işimiz kolay değil. Ama bu kadar oyuncunun bir araya gelip e, bir an önce hemen vurduk kırdık gidelim işte. Şimdi yine bu tarz transferler yapıldı. Herkes de işte her maç beş atalım, üç atalım, e, açık ara sirküle edelim. Kesinlikle bunu ben de düşünüyorum. Yani bunu bizim kesinlikle yapmamız lazım ama futbolun bir dinamik yapısı var.
Herkes istiyor.
Futbolda bir olgu var. Futbolda her ligin kendine has bir oyun mantalitesi var. Biz Hatayspor'a geldiğimizde dediğiniz gibi yedinci hafta sonunda geldiğimizde beşinci sıradaydı takım. Oradan alıp lider bir şekilde on beş hafta biz lider götürdük. bir iki hafta sonunda liderliği almıştık. Ondan sonra görevi bırakana kadar lider bir şekilde oradan ayrıldım. Yani e, ortam biraz açıkçası bizi yıprattı. Ben e, aslında
Sizin Hataylı olmanızdan kaynaklıydı bu.
aynen öyle. Nedenlerini biliyorsunuz zaten. Burada kesinlikle hocalık saha içiyle alakalı, teknik taktik olarak İlhan Hoca da aynı.
İlhan Hoca da aynı şeyleri yaşayıp bıraktığı için yani o konu belli bir durum.
Aynen öyle. Ee, öyle bir sıkıntı yaşadığımız için oradan öyle ayrılmak zorunda kaldık. Çünkü oradaki kadro yapısı çok doğru bir yapıydı. iki üç sene bir arada oynayan bir kadroydu. Ve içerideki sistem çok doğru bir şekilde işliyordu. Aynı şekilde buraya da o tarz bir sistemi kuracağız. Belki e, hedeflenen, belki istenilen o işte beş sıfırlar, üç sıfırlar, dört sıfırlar bir anda gelmeyebilir. Ama bu yapıyı düzgün yapıp önümüze daha e, emin adımlarla yol alarak gidebilmek bence bu kadro yapısıyla daha doğru olacak diye düşünüyorum.
Dünyanın en iyi takımlarından olan Manchester City bile yıllar sonra e, bu beş sıfırları dört sıfırları yakalayabildi yani rakiplerine karşı.
Kendi rakiplerine karşı. E, o yüzden bu işin kolay olmadığını yani bütün e, kamuoyunun da bilmesi gerekiyor ki bu ligin e, zemin sıkıntıları var. Rakiplerinizle oynadığın zaman zemin sıkıntıları var. E, otobüs çöken takımlar var. Yani ben onları küçümsediğim için söylemiyorum. Rakiplerinin hani gücünden kaynaklı olarak e, yeri geliyor topun oyunda kalma süresi çok çok düşebiliyor. E, ama şunu sormak istiyorum hocam. E, iyi de takımları da bu grupta mevcut. Mesela e, Düzce Spor lider, e, iyi bir takım. İskenderun Futbol Kulübü keza aynı şekilde. Kuşadası'nın değişik mesela iç sahası çok iyi. E, Şile Yıldız'ın kendi sahasında e, zemin avantajı var. E, veya e, Beyoğlu Yeni Çarşı'nın iyi bir oyun grafiği var.
Dinamik yapısı var.
İyi bir oyun grafiği var. Çok fazla berabere kalmasına rağmen. E, her şeyin olabileceği bir grup. İkinci yarı neler bekliyorsunuz?
Ee, aslında üç grupta şu anda en zorlu grup bizimki.
Maç sayısı da fazla.
Bakıldığında. Evet, maç sayısı da fazla. Ee, ikinci yarıda e, her takım kendi eksiklerini giderecek bir yapının içine girdi. Herkes ilk yarıdaki yaşadığı sıkıntıları ikinci yarı yaşamamak adına belirli hamleleri yaptı. Düzce takımı iki yıllık bir e, istikrarlı gidişin takımı. Onlar da eksiklerini üç beş tane oyuncu transferiyle gerçekleştirdiler. İskenderun keza aynı şekilde bu sene e, yeni bir yapılanmanın içinde ama geçen sene de yine önemli oyuncular vardı kadronun içinde. Onlar da devre arasında e, kaliteli oyuncular almaya gayret ediyorlar.
İyi takviye.
Tabii bunların e, Şile'nin, yine aynı şekilde Beyoğlu'nun, Aksaray'ın, bunların e, bizim grupta e, dinamik bir yapısı olması açıkçası bizi ikinci yarıda zorlayacak unsurlardan birkaç tane neden. E, biz onları düşünerek, onlarla yaptığımız maçları baz alarak eldeki mevcut kadro kalitesini yukarıya çıkartmaya çalıştık. O maçlarda sıkıntıya düşmemek adına e, eldeki mevcut kadronun kalitesini, oyun mantalitesini yukarıya çıkartacak oyuncuları tercih ettik. E, inanıyorum ki bu süreci, kısa bir süreci, yani devre arası kampı zaten total on dört günlük bir ara var. iki haftalık süre.
Evet.
iki haftalık sürede on sekiz yirmi tane yakın oyuncu gelecek. Onlarla beraber e, çok müthiş bir ortamda hemen çıkıp maçları çatır çatır oynayıp maç kazanacaksınız.
üç dört haftaya net ihtiyacınız var.
Yani kesinlikle, ama biz kesinlikle onun arkasına sığınmıyoruz. Biz öyle bir e, lüksümüz de yok. Sonuçta hem hedefe giden hem de buradaki istikrarlı yapıyı oluşturacak bir yapıyı hazırlığını e, yapmaya çalışan bir ekibiz. Başkanımız da bu anlamda çok koordineli bir şekilde çalışıyoruz. E, Başkanımızın şu ana kadar yapılan işlerden kesinlikle çok memnun olduğunu gözlemliyoruz. Yani ilk yarıdaki yapılan e, transfer politikasındaki hataların ikinci yarıda yapılmadığını net bir şekilde görüyor. E, doğru oyunculara yöneldiğimizi, spor kamuoyunun bu anlamda beklentisinin yüksek olduğunu, e, artık iş sadece sahada futbolcularımıza, onları antren edecek teknik ekibe kalmıştır. Burada çünkü paranın, pulun, hiçbir şeyin konuşulmadığı, hiçbir e, isteklerimizin geri çevrilmediği bir ortamdayız. Doğal olarak buradaki bu yapının sabırlı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde uzun vadeye yayılırsa e, ben inanıyorum ki bu takımın önü her zaman için zaten açık. E, zaman kaybı yaşamadan istenilen hedefe ulaşacağız.
Peki hocam, e, Iğdır Futbol Kulübü konuştuk, ligi konuştuk ama konuşmadığımız bir konu var. Bayram Toysal üçüncü lige neden döndü? Neden döndü demeyeyim, üçüncü ligi neden tercih etti?
Yani
Çünkü e, Hatayspor, Hekimoğlu Futbol Kulübü, e, Hekimoğlu Futbol Kulübü ile bir başarı.
evet.
Bayram Toysal üçüncü lige döndü. Niye?
Yani e, şöyle söyleyeyim. Son üç yıllık performansa bakıldığında işte Hatayspor, Tuzlaspor, Hekimoğlu, e, bu üç takımda yaşanılan başarı.
İki takım şampiyon oldu zaten.
İki takım o sene şampiyon olmuştu. Tuzla Spor'daki kurduğumuz kadro şampiyon oldu. Hatayspor'da belirli bir sistemde yine gidip o sistemi düzgün e, çalıştırıp o takım da yine hedefine gitmişti. Hekimoğlu'nda yine gittiğimizde biraz e, açıkçası işler orada karışıktı. İşte kulüp yapısı, oyuncu yapısı vesaire falan e, keyif veren futbola döndü iş. Ama e, playoff maçlarında biliyorsunuz çok talihsiz bir penaltıyla elenmiştik.
Evet.
E, belki finale çıksak ki e, çok net ifade edebilirim. Yani şampiyon olma olasılığımız çok yüksekti. E, Sakaryaspor'dan iyi kadromuz vardı çünkü. E, nasip değil, olmadı. Iğdırspor neden? Yani ligine bakmadan aslında bir teknik adamın işte bu az önce saydığımız unsurları, maddiyatın konuşulmadığı, istenilen transferin yapıldığı, imkanlar olarak çok güzel imkanlarda eğer işinizi icra ediyorsanız bunun ligi olmaz. Bunun örneğini yine İskenderunspor kesinlikle, yani İskenderun'un şu anda yine aynı şekilde Riekerink'in e, görevde olması, oradaki e, kulüp başında olan insanlara inanmasıyla gerçekleşen bir olay.
Siz Iğdır için geldiniz. Riekerink.
Biz de aynı şekilde aslında sezon başı ikinci ligde e, birçok takımdan transfer teklifi aldım. Ama yapıları pek e, bizi cezbetmediği için çok fazla tercih etmedim. Hani buranın yapısı dediğim gibi dışarıdan bize çok güzeldi, çok iyiydi. Ama gelince içeriye girince fiziki şartların, içerideki kadro kalitesinin e, o dışarıdaki beklentiyle örtüşmediğini gördük. Ve bunun bir an önce değişmesi gerektiğini başkanımızla istişare ettik. O da sağ olsun bize bu konuda çok güven verdi.
Ve yapıyı biz düzgün yapıp e, Iğdırspor'un hedefinin olduğu bir e, ortamda kesinlikle burada olmamız gerektiği kanısına vardık. Ekiple bunun istişaresini yaptık. Sağ olsun başkanımız da her türlü fedakarlığı bize gösterdi. E, yani açıkçası burada e, saha içi sonuçlarına öyle çok ekstra takılan, işte etkilenen ya da işte ya o olmadı bu neden olmadı falan diye öyle çok soran, soruşturan bir e, başkanımız öyle bir insan değil. İnanılmaz derecede olaylara pozitif yaklaşan, e, bizim çok agresif davranıp bazen çok kızdığımız yerde olsun hocam e, bu işler kısmettir, nasiptir diyebilen bir insan. O kadar yatırım yapmış olmasına rağmen kesinlikle yani başka başkanların, başka kulüplerin yapısı e, ben böyle bir şey görmedim yani daha önce kariyerimde.
Bir de ticaret erbabı. Ya Türk futboluna katkı yapıyor hocam. Az önce siz söylediniz. Fenerbahçe Kadın Futbol Takımı dediniz. Ankara Gücü var benim bildiğim kadarıyla. Yine medyaya reklamlar veriyor. E, ve e, tesis kazandırdı Iğdır'a. Başka şehirlerde neler yapıyor artık hani Can Türk Bey'le görüşmediğimiz için bilmiyorum ama yani Türk futboluna yatırımlar yapıyor. Oyuncu grubunda para kazanmasını da sağlıyor. Teknik adamların da. Bu iyi bir şey. E, çok e, kısa sürede de e, yukarıları da olmak istiyor. E, bu da güzel bir şey. E, Bayram Toysal da burada cezbeden olayın da bu olduğunu düşünüyorum ben.
Kesinlikle. Şimdi yeni bir projemiz var. Başkanımızla onu konuşuyoruz. Ee, Iğdır'da altmış dönümlük bir araziye bugün yarın muhtemel işleri bitecek bir kompleks yapmayı düşünüyor. Yani bunu Türkiye'nin hangi başkanına, hangi iline, hangi şehrine giderseniz gidin bu projeyi kimsenin net bir şekilde yapma olasılığı yoktur. Bunu devlet bile gelip ben böyle bir proje yapacağım dese işte ihale süreçleri onlar bunlar filan uzadıkça uzar. İhale yarım kalır veya destek vermez veya işte arazi ayarlayamaz vesaire derken başkanımızın bu anlamda hem Iğdır'a hem spora çok ciddi e, destek verme gayreti var.
Belediye, devlet tabii ki bunlar böyle geçer.
Yani o konuda biz e, bu konuda şanslı olduğumuzu düşünüyorum. E, burada e, başkanımızla beraber çok uyumlu çalışıyoruz. Çok iyi çalışıyoruz. İki tarafın da kendine çok emin, çok e, güven duyduğu bir ortamda. E, dışarıdaki algı içerideki içeridekiyle tam ters orantılı. E, burada herhangi bir problem yok. İnsanların dışarıdaki beklentisiyle buradaki beklenti çok farklı. O yüzden biz sadece sahaya konsantreyiz. Başkanımızla dediğim gibi uyumlu çalışıyoruz. E, hedefe yoğunlaştık. Bu birlikteliğin e, ben çok uzun süreceğine inanıyorum. Çünkü bu işler inançla alakalı bir durum. Dediğiniz gibi ligin e, hangi nerede olduğu çok gözetmeksizin eğer buraya geliyorsak burada kesinlikle bir samimiyet, bir e, diyalog, bunların hepsinin e, bize verilmiş olması açıkçası bizi cezbetti.
Hedeflerimiz çok büyük. Ben inanıyorum ki bu hedeflerimize e, çok rahat bir şekilde ulaşacağız.
Hocam çok teşekkürler. Biz de bu ligi, özellikle bu grubu izlemekten çok keyif alacağız. Takip etmekten çok keyif alacağız. Umarım da hak edenin saha sonuçlarının, hakem performanslarının değil de saha sonuçlarının doğru orantılı olduğu bir şekilde şampiyonluk yaşanır. Çok teşekkürler hocam.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun hocam. Görüşmek üzere. İyi günler.